Hafta içi Naci'nin bir haberi vardı. Emre Akbaba ile ilgili bayağı ses getirdi. Yani onu özellikle sormak için bekliyorum.
Yalnız sanki Emre Akbaba Naci'den 500 bin euro imza parası istemiş gibi. <laughs> Abi öyle, şimdi ben izledim.
Yani olay hakikaten
Eyvah Naci kesiyor doğruyor kesiyor, dedim ki galiba 500 bin euroyu
Ya yok ya ya.
olay büyük yankı buldu.
Naci'den istedi.
Emre Akbaba bir açıklama yaptı vesaire. Tabii çok insan Galatasaraylılar tepki gösterdi. O haberi bir hatırlatmanı isteyeceğim senden ve sonraki hem gelişmeler hem yorumları almak istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Olay milli takım arasında yaşanıyordu. Yani milli takım için.
Bu sene sözleşmesi bitiyor, değil mi?
Evet, Emre bu sene eğer Galatasaray'la kontrat yenilemezse free bir futbolcu olarak çıkabilir. Ama gerçekten Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak, hatta teknik direktörü Fatih Terim.
3 sene mi sözleşme imzalanmış Emre'yle?
Evet, Alanya'dan gelirken 3 senelik bir sözleşme imzalandı. Güncel kura sabitlendi. 1 milyon 750 bin euroluk bir yıllık ücreti vardı Emre'nin 2018 yılında gelirken.
Vay be.
Zaten Emre'nin menajeri de eniştesi aslında. Yani akrabası. Şimdi ablasının eşi.
Ablasının eşi.
Yani vay ben bilmiyordum, vay ben duymadım gibi bir durum söz konusu değil. Yani bu durumu Sayın Başkan Mustafa Cengiz de biliyor. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak da biliyor. Teknik Direktör Fatih Terim de biliyor. Hatta şöyle bir durum var ki belki de Galatasaray'da yaşanmamış bir durum. 2 aydır Galatasaray Emre Akbaba ile sözleşme yenilemeye çalışıyor.
Yani yenileme konusunda bir gayret var zaten Galatasaray'da.
Var. Ama Galatasaray'ın yadırgadığı durum şu. İmzayı erteleyen taraf Emre Akbaba. Ben oynayayım ondan sonra. Ben bir kendimi göstereyim ondan sonra görüşelim derken milli takım arasında Emre'nin temsilcisi tarafından bir talep gidiyor Galatasaray'a.
Allah Allah. Bu son milli takım arasından bahsediyoruz. Hı.
Biz 500 bin euro imza parası verilirse o zaman sözleşmeyi imzalamaya hazırız.
Güncel kurdan mı?
Yani şunu söyleyeyim.
O da mı güncel ne bileyim, belki o da eski.
Emre'nin istediği imza parası şu anda Taylan'ın,
Arda Turan'ın da galiba değil mi? O da 4 trilyon alıyordu değil mi?
Oğulcan'ın ve Arda Turan'ın,
Şeyinden daha yüksek.
Yıllık maaşı.
hatta ve hatta Marcao'nun aldığı yıllık ücretinden daha fazla. İstediği imza parası 500 bin euro.
500 bin lira az az para mı oluyor marka? Marka ondan daha
Evet. Yani
Tabii 5 trilyon neredeyse yani.
10'la çarpsan.
Şu an 9.70 şu an kur.
ve Galatasaray
Biz de isteseydik ya Çağdaş abiden imza parası.
hani diyor ya işte dün Emre paylaşım yapmış. İşte ben bu kulüp için 2 kere ayağımı sakatladım. Peki Emre, sen bu kulüp için 2 kere ayağını kırdın, sakatladın da bu kulüp seni mağdur etti mi ya?
Vallahi doğru.
Ve yani.
Yani kusura bakma ama maç başı primler dahil hepsine seni dahil etti.
Hakikaten doğru söylüyorsun.
Şampiyonluk primleri de.
Aa,
Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet.
bak bu önemli.
Hakikaten tebrik ediyoruz o zaman.
Hmm.
Ben şimdi buradan soruyorum Emre Akbaba'ya. Emre, paylaşım yaptın ya. Sen o parayı istedin mi istemedin mi? Enişten o parayı Mustafa Cengiz ve Abdurrahim Albayrak'tan talep etti mi etmedi mi? Bunu Fatih Hoca da biliyor. Abdurrahim Albayrak da Mustafa Cengiz de. Çık yalanla. Haberi yalanla. Yalanlayamadın. Sosyal medyadan genel bir açıklama yaptın. E hadi. Hadi Emre. De ki ben 500 bin euro Galatasaray'dan imza parası istemedim. Dün açıklama yaptın. Sosyal medyada bana yazanlar vesaire oldu. Ben birçok kişiyle konuştum. Galatasaray'dan birçok kişiyle konuştum. Hepsi de dedi ki Emre o parayı istedi. E peki Emre hadi. Yalanla. Ben o parayı istemedim de. Diyemiyorsun. Diyemezsin. Ama ayıp ediyorsun. Galatasaray'a ayıp ediyorsun. Ve düşünce şu. Yani 2 senedir Galatasaray bir vefa borcunu ödüyor. Transfer sürecinde yaptıkları için Emre'ye. Ve hepsi şunu düşünüyor. Emre bir kulüple anlaştı bize göre diyorlar.
Hmm. Yani böyle bir şey olduğunu düşünüyor Galatasaray yönetimi.
Trabzonspor devre arasında istedi. Ya Galatasaray'ın başkanı da, ikinci başkanı da, başkan yardımcısı da, teknik heyeti de bunu düşünüyor zaten. Çünkü hepsinin kafasında şu var. Ya biz oynamayan bir futbolcuya sözleşme teklif ediyoruz. Ama futbolcu erteliyor bunu.
Ki bu sezon içinde hani şöyle söyleyebilirim. Ben oynadığı maçlarda da çok kötüydü. Yani hani bu benim gözlemim.
Net. Net.
Zaten çok Galatasaray'da maç tamam şanssızlık tabii ki yani bunlar hakikaten büyük şanssızlıklar yaşadı ama hani, pek de iyi dönmediğini de kabullenmesi lazım herhalde. Yani
Bir şey söyleyeceğim. 500 bin euro istemiş de olabilirsin.
Hı.
Bu ayıp bir şey değil. Evet yani çok yüksek bir para ama hani ayıp değil.
Hı.
Nasıl sana söyleyeyim? Dersin ki ben sen ha yani piyasa değerim bu.
ya kendi değerini öyle görüyor olabilir. Evet evet tabii tabii.
Sen Türk oyuncu değerli olacak dersin 2-3 sene sonra. Ondan sonra zaten maaşları sabit kura bağlıyorlar. Düşük maaşlar oluyor artık eskisi gibi olmayınca.
Tabii tabii ben şey demem niye istedi demem tabii.
Bunu ha bu ayıp bir şey değil. Bu bir serbest piyasa, serbest piyasa ama
Değerini öyle görüyordur.
şey hani bir de şöyle bir şey var.
Ya ben
Şimdi adam şimdi Naci'yi ben yıllardır tanıdığım için Galatasaray'la alakalı haberlerini de bildiğim için şimdi Naci ısrarla böyle bir şey söylüyorsa mutlaka sağlam kaynağı var.
Evet.
ya
Dolayısıyla şimdi hayır yaptığı
Ya buradaki olay şu zaten mesela
ya Barbaros paylaşsın.
açıklama hayır ya, yani haber
Bak bir şey söyleyeceğim. Paylaşmamış. Ben şunu Emre'ye soruyorum. Emre, sosyal medyadan paylaştın. De ki ben 500 bin euro istemedim de ya.
evet bu
diyemez mi?
Onu bir
kısmı önemli.
Diyemez mi?
ya diyemez. Onu bir tweet atsana Emre. Şimdi burada yayındayız.
Emre değil. Barbaros.
Ha?
Barbaros.
Hayır ya.
Ha pardon Emre diyorsun.
Emre'ye diyorum ya.
Ha pardon pardon.
Emre Akbaba'nın Twitter hesabı, Instagram hesabı yok mu? Hani sosyal medyadan story attı falan, genel bir açıklama yaptı ama haberi yalanlayamadı aslında.
Ha, anladım anladım. Sana çok iddialısın. Diyorsun ki 500 bin euro istemedim diyemez.
Ya çok iddialıyım. Herkes kızgın ya. Başkan dahil herkes kızgın. Herkes kızgın Galatasaray'da.
Peki bir şey soracağım.
Ben şimdi Emre'ye diyorum bak, buradan tekrar sesleniyorum.
Hı.
Emre, bak Barbaros paylaş bunları. Emre Akbaba de ki Instagram story'nden de ki ben Galatasaray'dan 500 bin euro imza parası istemedim. Ne olur bunu yazsana. Allah aşkına yaz bunu. Yaz bunu ya.
Ya zaten dediğim gibi mesela bir taraf fiyatını söyler öbür taraf kabul etmez anlaşılmaz yani bu başka bir şey.
Bu kadar abi. Serbest piyasa iş. Ama bir şey varsa ve haberci bunu yani gazeteci bunu yazmışsa işte genel bir açıklama yapıp da o gazeteciyi de hani
Yani buna iyi yani.
Yalanlayamıyor zaten.
abi hoş şeyler değil bunlar ya.
Abi bak burada da bak ben de şuna kızıyorum tamam mı? İstediysen arkasında dur.
Aynen,
Evet.
Tamam mı?
aynen.
Ha bu hakikaten ayıp değil.
Ne?
Yani benim değerim budur der. Öbürü uygun görmez başka.
Ha şunu dersin ben bir teklif aldım.
Ha
Toplam değeri budur. Onun hani zaten eğer vermezseniz gideceğim. Bari 500 bin imza parası biraz dengeleyelim dersin.
yani. Herkes profesyonel.
Cebinde bu kadar basit.
Ben hiç buna bir şey demem. Ama şimdi sen böyle yapınca bak gazeteciyi de yalancı konumuna sokuyorsun. Çünkü sonuçta sen bir futbolcusun. Ulaşacağın kitle daha fazla. Ama işte senin umurunda olmuyor o gazeteci ne duruma
Ya bir de ayıp
Tabii
soktu
olan ne biliyor
tabii.
yani.
musun Çağdaş abi? Şimdi ayıp olan şu. Şimdi diyorsun ki ben bu kulüp için iki kere ayağımı kırdım. O kulüp sana ne yaptı? O kulüp sakatlandığında şampiyonluk primleri dahil bütün paranı ödedi.
Toplam sence kaç para ödemiştir Galatasaray Emre Akbaba'ya?
4 milyon euro bonservis parası.
Tabii o Emre ilgilendire
1.750 çarpı 3.
Kaç yapar abi?
Çarpanı
5.250. 4 de bonservisi koy 9.250. Primlerini de koy 10 milyon euro.
Tamam bir şeye geç, bonservise geç. 5.250 maaş.
Hı.
5 milyon 250 bin euro mu maaş?
Evet. 3 yılda.
Vay be.
3 yılda.
Bir şey soracağım.
Bir de bonuslarla koy 6-7 milyon euro.
Bu yeni sözleşme talebinde hani imza parası işte istedi de alacağı rakamı mı çok düşürdü? Yani öyle bir şey var mı? Orası belli mi? Hani alacağı rakam için konuşuldu mu mesela?
Abi şöyle söyleyeyim.
Abi alacağı rakam ayrıdır diyordur ki benim bonservisim elimde ya.
Ya yani benim ağzım şöyle açık kaldı.
Ha, tamam. Bir de peşin isteniyor herhalde bu.
Emre Akbaba'nın istediği imza parası ne biliyor musun abi? Arda Turan'ın ve bu sezona damga vuran Taylan'ın yıllık ücretinden daha fazla ya.
Evet, Arda'nın 4 milyon TL'ye değil mi anlaştığı söylenmişti.
Bak Taylan'ın maaşına, bak Oğulcan'ın maaşına, bak Kerem'in maaşına. Ya imza parası bu 3 futbolcudan daha fazla. Sen ne yaptın diye sormazlar mı abi? Arkadaş sen ne yaptın? Hani elin güçlü olur. Ya Muslera bile bu parayı istemedi ya. Ne oluyoruz? Hadi onu geçtim.
Vallahi ilginç bir durum.
Sen her şeyi genelleştirip diyorsun ki ben bu haberlere gülüp geçiyorum. Sezon sonu görüşürüz. Sezon sonu görüşürüz dediği de aslında yani ben birçok kişiyle konuştum. Yani haberin muhatabı olan ben değilim. Yönetime gönderme yapıyor aslında sezon sonu görüşürüz derken. Niye? Devre arası Trabzonspor istemiş. Niye? Başakşehir istemiş. Muhtemelen de düşünce şu.
İkisini de oynayamaz bu arada ben söyleyeyim.
Ya muhtemelen de düşünce şu.
Yani Trabzon'da zor.
Emre bir yerlerden teklif aldı.
Başakşehir belki.
Ya çünkü ya sen şuraya layık olmuşsun ya. Cimbombom'un çocuğu Emre Akbaba. Ya kardeşim ben bunu birçok kişiye sordum. Sen Galatasaray tarihinde Fatih Hoca'nın en çok kredi tanıdığı, sabır gösterdiği bir futbolcusun. Niye? İki kere ayağın kırıldı diye. Zaten. Hani sen edebiyat yapma ya. Galatasaray için iki kere ayağımı kırdım. Ya kardeşim tamam da Galatasaray sana o ayağının kırıldığı sezonlarda paranı ödedi. Şampiyonluk bonuslarını da ödedi.
Mağdur etmedi seni.
Mağdur etmedi seni. Bırak o işleri.
Tedavin, medavin hepsi manevi anlamda.
Bırak ya.
Bu arada manevi anlamda çok büyük destek verdi Galatasaray.
Ha.
Taraftarı çok destek verdi.
Ve Galatasaray bak ben dün bu konuyla alakalı Galatasaray'da en az bu işlerde yetkili böyle yani 2-3 kişi değil 5-6 kişiyle konuştum. Hepsi ne diyor biliyor musun abi? Ya biz şaşkınız diyorlar ya. Oynamazken bir futbolcuyla sözleşme yenilemek istiyoruz. Oyuncu ne diyormuş biliyor musun abi? Oynayayım ondan sonra.
Bir forma giyeyim ondan sonra.
Yani şey diyor, yani biz oynamazken bile jest yapıyoruz aslında.
Derken
Sözleşme yenilemeye çalışıyoruz. Evet.
Vay be, Emre Akbaba'ya bak.
yani Galatasaray şaşkın ya. Ya sen sözleşme yenilemek istiyorsun. Futbolcu diyor ki oynamazken bir oynayayım ondan sonra, bir oynayayım ondan sonra, bir ay sonra diyor ki 500 bin euro.
Ki yani hani hiç de iyi olmamasına rağmen hani benim gördüğüm Fatih'in bayağı da bir şans verdi Emre Akbaba'ya yani.
Tepki çekmesine rağmen oynatıyor.
Tepki çekti hatta.
Ya herkes biliyor.
Neyse canım, yolu açık olsun diyelim yani.
Herkes biliyor ama o
Yani 22
Profesyonel hayat.
açıklama olmadı.
maçta forma giymiş bu sene bak. 13 tane ilk 11.
Profesyonel, profesyonel hayat.
Kaç?
22.
2 gol 3 asist.
2 gol 2 asist hatta.
Ha?
3 değil 2.
2 gol 2 asist. Geçen sene 0. Ondan önceki sene 0. Ya Galatasaray seni <laughs> ya böyle bir şey olamaz ya.
Ya.